Sağ olun, sağ olun, teşekkürler, sağ olun. Kim milyoner olmak ister? İsteyen buyursun gelsin. Çünkü dünyanın en çok izlenen ve en çok kazandıran yarışma programı. Sevgili seyirciler, sevgili konuklar hoş geldiniz. Efendim hemen yarışmamıza başlıyoruz. İlk konuğumuzu çağırıyorum. Mehmet Günay geliyor. Hoş geldin.
Merhabalar.
Merhaba Mehmet Onur Günay. Nasılsın?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. Ne yapıyorsun Mehmet?
Ya şu an özel bir bankada müfettiş yardımcısı olarak çalışıyorum. Onun dışında işte üniversiteyi okuduk, yüksek lisansa başladık. Yarım bıraktım, bankaya geçtim. Çalışıyorum, Türkiye'de geziyoruz yani. <laughs>
Nereden aklına geldi katılmak?
Ya katılmak şöyle, bir yarışmacı vardı. Ondan sonra haber olan nitelikte. Ondan sonra Develi'den katılmıştı. Hanımefendiyi gördükten sonra ondan sonra çok takdir ederek annem de Develi köken olarak <laughs> memleket çekti, başvurduk yani.
Emsal Hanım.
<laughs>
Ben de katılayım dedim.
Ben de katılayım dedim. Ondan sonra çok eskiden başvurmuştum. Tekrar başvurdum.
Nerelere kadar gelmek istiyorsun?
125 bini hedefliyorum dedim. Ama böyle çok iddialı konuşan bir insanın da çok kolay gidebileceğini de düşünüyorum. Ondan sonra şans işi ya.
Bu işler hiç belli olmaz.
Denk gelmesiyle alakalı yani.
Kimle geldin?
Arkadaşlarımla geldim. Fırat ve Oğuzhan.
Hoş geldiniz, tanıyalım sizleri.
Merhaba, ismim Oğuzhan. Mehmet'in üniversiteden arkadaşıyım. Lojistikle ilgileniyorum. Kendisinin de sonuna kadar gidebileceğine inanıyoruz.
<laughs> Allah büyük.
Merhaba, ismim Fırat Oyman. Ok Meydanı Eğitim Araştırma'da dahiliye doktoruyum. Mehmet'e çok güveniyoruz. Bir de ona bir mesajım var. O totem yaptığı tişört yanımızda. Hep destek, tam destek.
Uğurlu bir tişört mü?
Aynen 2006 yılında almıştım. Ondan sonra 2006'dan beri yani Paris'ten Urfa'ya kadar gittim tişörtlü.
Güzel. İnşallah iyi bir yerlere gelirsin. O aralarda ben yine tişörtü açarım.
İnşallah. <laughs> Çok sağ olun.
Başarılar diliyorum. Hazır mısın?
Hazırım.
Yarışma başlıyor. İlk soru geliyor Mehmet Onur. Çoğu insanın kötü çıktığı, geri kalanının ise kötü çıktığını düşündüğü, kısacası herkesin kötü çıktığını düşündüğü fotoğraf türü hangisidir? A. Panoramik, B. Profil, C. Natürmort, D. Vesikalık.
Ve vesikalık son karar.
Nasıl çıkıyorsun sen vesikalıklarda?
Ben genelde fotoğrafta hep kötü çıkarım. <laughs> Vesikalığa gerek kalmadan kötü çıkıyorum. Yani bir arkadaşım da fotoğraf çekse genelde çok öyle yani evet.
Ya fotojenik değilim diyorsun. Ama kolay kolay kimse kendini beğenmez.
Vallahi bilmiyorum. <laughs>
İkinci soru Mehmet. Hangisi bazen çivi gibi bazen de çarşaf gibi sözleriyle tanımlanır? A. Deniz, B. Hava, C. Trafik, D. Siyaset.
A Deniz son kararım.
1000 lira kazandığın ilk barajı geçtin. Sen çivi gibi denizi mi seversin, çarşaf gibi denizi mi?
En kötü çivi gibi severim. Yani soğuk denizi tercih ederim.
Hem çivi hem çarşaf gibi olsa daha güzel olur.
O çok güzel olur. Bozcaada <laughs> tarafları.
Evet. Üçüncü soru geliyor Mehmet Onur. İtina ile anlamında kullanılan sözün doğru yazılışı hangisidir? A. Özene bözene. B. Özene bözene. C. Özene bezene. D. Özene bezene.
C. Özene bezene. Ceyhan. Özene bezene son kararım.
Heyecanlı mısın, mutlu musun?
Mutlu heyecanlıyım. <laughs>
Mutlu heyecanlı. Dördüncü soru.
Tamam.
Amerikan güreşi olarak bilinen gösteri amaçlı güreş türü Türkiye'de hangisinin adıyla anılır? A. Apandis, B. Pankreas, C. Diyafram, D. Dalak.
B. Pankreas son karar.
Pankreas güreşi seyrettin mi hiç?
Hiç izlemedim. Nereden bildiğimi de bilmiyorum yani. <laughs>
Hiç seyretmedin mi? Televizyonda böyle vücutları gelişmiş insanlar kendilerini yerden yere vuruyorlar birbirlerine ama onlar esasında koreografik bir düzen.
Yok hiç. Ya ben tabii öyle olduğunu tahmin ediyorum da ben şiddet şeyini çok sevmem ya. Yani o tarz şeyleri izlemem.
Yani şiddeti koreografik bir hale getiren bir güreş türü pankreas.
Anladım, evet.
Şimdi sesli sorumuz geliyor. Önce dinliyoruz. Türkü hangi enstrümanla çalınmaktadır? A. Tulum, B. Klarnet, C. Kemençe, D. Mızıka. Altıncı sorumuz. FIFA Dünya Kupası ödülünde insan figürünün kollarının üzerinde ne vardır? A. Dünya, B. Futbol topu, C. Saat, D. Güneş.
Çok büyük ihtimal yanlış da olabilir ama A dünya diyorum, son karar.
Yani mesela dünya yanlış çıksaydı ne yapacaktın? 3 tane de jokerim vardı.
Telefon jokerlerine çok güveniyorum ama öte yandan çok benim gibi insanlar, ya hiçbir insanı da strese sokmak da istemedim.
Yok, yarışma gereği sokacaksın, o önemli değil ama sen yine de zamanı iyi değerlendirmeye çalış.
Tabii. <laughs> Tamam.
Acele etme. Baraj sorusu geliyor, hazır mısın?
Hazırım.
İşitin ey yarenler, kıymetli nesnedir aşk. Değmelere nasip olmaz, hürmetli nesnedir aşk. Dizeleri kime aittir? A. Fuzuli. B. Pir Sultan Abdal. C. Yunus Emre. D. Dede Korkut.
O sağlammış.
Şiirle aran nasıl?
Şiirle aram çok iyidir. Ama yani bu soruyla ilgili fikrim şu an çok yok. Aslında bir tane fikrim var. İddialı bir karar mı olur diye düşünüyorum. Ondan sonra zaman da akıyor.
Zamanda akıyor.
Ya ben deneyeyim ya. C. Yunus Emre son kararım.
<laughs> Vallahi bravo.
Ben bu arada kendim de yazardım şiir. Ya hala da yazıyorum da daha az.
Yani Yunus Emre olma olasılığı yüzde...
Ya tarzlarına hakimim insanların. Pir Sultan Abdal daha protesk bir adamdır. Yani bu çok hümanist geldi.
Yani Yunus Emre'nin üslubu ve aşkla ilgili olan o üslubu seni kulağında kaldığı için daha net söyledim dedin.
Tabii tabii. Okuduğum için değil. Tabii tabii aynen o sebeple.
Tebrik ediyorum, 15 bin lira kazandın.
Çok teşekkür ederim.
Ne yapmayı düşünüyorsun?
Valla 15 bin lirayla çok fazla arkadaşım var. Şimdi iyice şımarık şımarık konuşmayayım. İlk başta herhalde. Ben aslında ilk şey demiştim. Bu yarışmaya katılırken 125 bin lira hedefliyorum. O ve üzeri meblağlarda biraz da para biriktirip erken emekli olurum demiştim. Çünkü iş hayatının <laughs> sıkıcı olduğunu düşünüyorum.
Öyle mi?
Ya kitap okumayı falan seven biriyimdir.
Seyahat yapmak istiyorsun.
Ondan sonra seyahatten ziyade aslında kendimi geliştirmek istiyorum. Seyahatle yeterli yaptım gibime geliyor. Ondan sonra merak ettiğim, çok merak ettiğim yerler var. Afrika ve Uzak Doğu.
Ailen ne iş yapıyor?
Ondan sonra babam muhasebeci, annemle üniversiteden tanışıyorlar ama annem ev hanımı olarak çalışıyor. Buradan kendisine sitem ediyoruz babama.
Kardeşin var mı?
<laughs> Abim var.
<laughs> Kardeşin var mı?
Ondan sonra o da Galatasaray Lisesi mezunu. Şimdi sonra Yıldız Teknik'te Fransızca tercümanlık okudu.
İki kardeşsiniz.
İki kardeşiz.
Şimdi Mehmet Onur bir joker daha geldi. Çift cevap hakkın 4 tane jokerin oldu.
Hayır, hoş gelmiş. <laughs> Hoş gelmiş. <laughs>
30 bin liralık soru geliyor. Hazır mısın?
Tamam. <laughs>
Hangi şehirde içinde bir sinagog, bir kilise ve bir caminin bulunduğu bir bina inşa edilmektedir? A. Paris, B. Roma, C. Londra, D. Berlin.
Allah, sorunun cevabını bilmiyorum ama böyle bir şey de gördüğümü biliyorum ama şu an hatırlamıyorum. Almanlar, ya gazetede falan böyle bir şey görmüş olabilirim veya internette.
Nerede gördün?
Almanlar çok hümanist adamlardır. O yüzden Berlin çok olası. Yani Almanlar bu konularda geçmişlerinden ötürü çok daha dünyaya açık insanlardır. Ondan sonra Londra olacağını sanmıyorum. İtalyanları çok severim. <laughs> Ondan sonra çok kıymetli İtalyan arkadaşlarım da olmuştu. Paris'in olacağını sanmıyorum. Londra nedense bu iş için çok kasvetli geldi bana. Bu daha aydınlık bir şehre yakışır yani. Ama ben bu sorunu insanların vaktini almayayım. Bu şekilde bulabileceğimi düşünmüyorum çok düşünerek. Yani bence şey yapalım ya.
Gazetede okuduğunun ne olduğu aklında kalmadı ama neresi olduğu.
Biraz düşünmem lazım. Ben bu olayı duydum yani. Böyle bir şey oldu. Ki duymasam da çocukluğumdan beri hayalimdir böyle bir şeyin olması. Acaba kendi hayallerimle karıştırıyor olabilir miyim? <laughs> Sinagog, kilise, cami bulunduğu bir bina inşa edilmektedir. 50-50 jokerini kullanalım ya.
%50 hakkını kullanmak istiyorsun.
Kullanalım.
Geçersiz iki seçeneği aldık.
Tamam. Direkt benim konuşmama göre yönlenmem gereken şık belli oldu. Yani bu dakikadan sonra çok da zaten 15 bine geldik, çok rezil olmadık. D Berlin. <laughs> Son kararım ya. D Berlin. Uf ya.
İlk Berlin dedin. Çünkü çok mantıklı değil mi?
Ben Almanya'yı çok iyi biliyorum. Cağaloğlu Anadolu Lisesi'nde okudum. Ömrüm Almanlarla geçti ve Almanların nasıl insanlar olduğunu da iyi bildiğimi düşünüyorum. Çok fazla Almanya'da bulundum, bir sene kaldım. Ondan sonra bu onların kafa yapısına çok uygun bir şey yani.
Şimdi 30 bin lira kazandın. 60 bin lira soru geliyor ve 3 tane de jokerim var. Bakalım sorumuz ne?
1861'de Thomas Sutton'ın çektiği ilk renkli fotoğraf hangisinin fotoğrafıdır? A. Tavus kuşu tüyü. B. Meyveli pasta. C. Ekose kurdele. D. Cam misket.
Ben ilk videoyu görmüştüm. Yanlış hatırlamıyorsam ilk filmi. Orada bir tren vardı. Keşke işte şans. <laughs> O soru gelseymiş. Thomas Sutton'ın çektiği hiçbir fikrim yok.
1861'de.
1861 tavus kuşu tüyü, meyveli pasta, ekose kurdele, cam misket.
Renkli fotoğraf.
Ha, renkli fotoğraf.
İlk renkli fotoğraf.
Cam misket çekmezsin renkli fotoğraf çekiyorsan. Rengi gösterecek bir şey çekersin. Tavus kuşu tüyü çok renkli bir şey olabilir. Meyveli pasta değildir. Çünkü meyveli pasta da aslında çok ideal bir şey. Ama tavus kuşu tüyü. Tavus kuşu tüyünü de
Cam misketin içinde de renkli desen olabilir.
olabilir tabii de.
Var da yani.
Var ayrıyeten, doğru. Ekose kurdele. Kurdele de mantıklı bir şey aslında. Meyveli pasta. Ya bunu olmadı telefona soralım. Bir fikirleri var mıymış acaba? Ondan sonra beni acaba kim heyecanlanmadan dinler? Çok heyecanlı insanlar yazdım. Ben bunu telefonla sorayım. Telefonla da
Kullanmak istiyor musun?
kullanmak istiyorum.
Listene bakalım bir dakika. Burak <laughs> Küçükçerçi, Denizhan Özen, Cihan Güdük.
Cihan'ı arayalım.
Cihan Güdük'ü arayalım.
En yakın arkadaşlarımdan biridir. 11 yaşından beri tanıyorum kendisini.
Ne yapıyor şimdi?
İstanbul Felsefe mezunu. Şu an yüksek lisansa devam ediyor. Ondan sonra benim gördüğüm en dolu bilgili adamlardan biridir yani.
Cihan merhaba, iyi akşamlar.
Merhabalar, iyi akşamlar.
Nasılsın?
Sağ olun, iyiyim.
Nasılsın? İyi misin?
Evet, iyiyim.
Biraz heyecanlı hissediyorum.
Evet. Birazcık heyecanlıyım arkadaşım yarışmada.
Bence Mehmet Onur daha heyecanlı. Şu anda bir soru soracak, 60 bin lira değerinde bir soru.
Hı hı, çok iyi, çok güzel.
Ve senin bileceğine inanıyor, hissediyor.
Hı hı.
Şimdi sorumuz gelecek. Cihan hazır mısın?
Evet, hazırım, buyurun.
Hadi bakalım.
1861'de Thomas Sutton'ın çektiği ilk renkli fotoğraf hangisinin fotoğrafıdır? Tavus kuşu tüyü, B. Meyveli pasta, C. Ekose kurdele, D. Cam misket. 1861'de Thomas Sutton'ın çektiği fotoğraf.
Hı. Şıkları bir daha okuyabilir misin?
Tavus kuşu tüyü, meyveli pasta, ekose kurdele, cam misket.
Eyvallah, boş ver ya. <laughs> O zaman <laughs> yok, bu arada hakikaten sıkıntı yok. Eyvallah, öyle sistemli söylemedim yani. Kafasına takmasın diye söylemedim.
Tabii canım, kesinlikle o çok belli. O da çok heyecanlıydı.
Kafasına takmasın diye söylemedim. Seyircileri de soralım o zaman.
Seyircilere mi sormak istiyorsun?
Soralım.
Sevgili seyirciler, Mehmet Onur size soruyor. 1861'de Thomas Sutton'ın çektiği ilk renkli fotoğraf hangisinin fotoğrafıdır? A. Tavus kuşu tüyü. B. Meyveli pasta. C. Ekose kurdele. D. Cam misket. 10 saniye. Şimdi seyirciler %60 A demiş. %23 D demiş.
Ya tavus kuşu tüyü, yani şöyle söyleyeyim, diğerlerinden daha orijinal bir şey. Aslında ilk defa fotoğraf çekiyorsunuz. Renk önemli burada, renkli olduğu için. Renkli bir şey çekersiniz tabii. Hani ekose kurdeleyi terziden de bulur adam. Aslında mantıklı bir şey demiş olabilirler, bilmiyorum hani düşündüler mi? Meyveli pastayı o dönemde gerçi çok bulamayabilirler. Pastane bu kadar olmayabilir. Thomas Sutton nereliydi bilmiyorum. Paris'te ise muhtemelen patiseri o dönemde çoktur. Vardır ya da başlamıştır. Ama meyveli pasta da değil bence. Cam misket ve tavus kuşu tüyü mantıklı aslında. Daha böyle Ara Güler misali sokaktaki bir çocuğun fotoğrafını çekmek gibi cam misket olabilir. Ama o dönemdeki teknik yapı nasıl acaba? Ağır taşınan fotoğraf makineleri olabilir. Hususi gidip bir şeyi kurup çekiyor olabilirler. Aslında tavus kuşu tüyü.
Bu renkli fotoğraf.
Evet, bir de o var. Aslında mantıklı. Zaten şu an bir şey kaybetmiyorum da herhalde. Ben seyircilerle devam edeyim. A, tavus kuşu tüyü olabilir.
Yani bir jokerin daha var. Sen bilirsin.
Ya onu da sonraya bırakalım. Olursa, olmazsa da sağlık olsun. Tavus kuşu tüyü ya. Çok odaklandım.
Emin misin?
Eminim. Değilim, eminim ama.
Son kararım.
Son kararım ya.
Rahatınızı hiç bozmayın.
Odaklandım.
Emin misin?
Eminim. Değilim, eminim ama.
Son kararım.
Son kararım ya. En basite gitmek lazımmış demek. Ya da aslında ne bileyim en kolay bulunan şeymiş.
Paranı güle güle harca. İyi günlerde, sağlıklı günlerde.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Çok teşekkürler.